Minişler, hayaller versus gerçekler, iyi seyirler. Hayaller. Çok uykum var. Bence erken uyandım, rekor kırdım. Evet. Rekor kırdım, inanamıyorum. Hemen okula yetişmem lazım. Ben ne bekliyorum daha? Ya! Gerçekler. Canım acıdı. Neyse ben biraz daha uyuyayım. Oh. Kızım. Kalksana hadi, saat kaç, okula geç kalacaksın. Hadi kalk. Üç dakika daha. Öf kızım geç kal, ne yapabilirim yani? Ay tamam kalktım. Ah. Ah. Derste uyurum anne, ben sana söyleyeyim. Arkadaşlarımın eve gelmesi. Hayaller. Hep bir arkadaşlarım gelecek. Şunu da çekeyim bayağı. Arkadaşlarım gelecek çünkü. Hadi gelin gelin. Hii, bugün ne kadar güzelsin. Aynen. Müthiş olmuşsun. Odanı da ne kadar güzel toplamışsın. Ay böyle dediğinizde hiç beklemiyordum. Çok teşekkür ederim canım arkadaşlarım benim. Gerçekler. Arkadaşlarım gelecek. Şunu da şöyle kaldırayım. Şöyle. Sanki yoklarmış gibi. Hı. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Hı. Heh.
Ay ne oluyor ya? Sen bana okulda vurdun. Bana da tekme attın. Benim kulağımı çekiştirdin. Ve kuyruğumu kopartıyordun. <laughs> Gel buraya. Hediye almak. Hayaller. Ya keşke annem bana hediye alsa. Bir sorsam mı? Anne lütfen bir gelir misin? Ne var kızım, geldim. Allah düşeceğim. Ee, bana oyuncak alır mısın? Çok güzel yeni bir oyuncak çıkmış. Lütfen bana onu alır mısın? Hmm, düşüneyim. Maaşım da yattı. Tabii ki de alabilirim kızım. Gel gidelim. Yuppi. Gerçekler. Ya keşke annem bana oyuncak alsa. Acaba istesem alır mı? Bence alır ya. Bir sorayım. Evet evet. Anne bir gelir misin? Bir geldim, ha ne var? Ee, lütfen bana oyuncak alır mısın? Yeni bir oyuncak çıkmış. Çok müthiş, bombastik, fantastik bir şey. Alır mısın lütfen? Hmm, bir düşüneyim. Maaşım da yattı. Ama biz o maaşı, maaşımla sana duvar kağıdı yaptırdık. Yani duvar kağıdı diyorum, odanı boyattık falan. Ee, şunu aldırdım, bu bebek şeyi falan. Maaşım bitti senin yüzünden. Sana da çok sinirliyim. Alamam. Şu an bir saniye içinde kaçmazsan bu an aklıma geldi. Seni döverim. Bir saniyem var. Bir doldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.